Bir dakika. Ses için oraya.
Açamadığımız bir adli yılla daha sizlerin huzurundayız. Mesleki sorunlarımızın derinleştiği, kadın cinayetlerinin arttığı, çocuk istismarının inanılmaz boyutlarda olduğu, yoksulluğun derinleştiği bir süreçte adli yılı açamamanın burukluğunu, yaş- burukluğunu yaşıyoruz. Dilerim açtığımız, başladığımız bu yeni adli yılda tüm bu sıraladığımız olumsuzluklar, hak ihlalleri, ifade özgürlüğünün önündeki engeller, sanata karşı uygulanan sansür, sanatçıya karşı uygulanan kötü muamele ve hepsinden önemlisi tüm bunların teminatı olan savunma mesleğine, demokratik laik hukuk devletinin yılmaz bekçisi avukatlara yönelik saldırıların son bulduğu, mesleki sorunlarımızın artık anlaşılabildiği ve karşılık bulduğu bir adli yıl yaşarız. Hepinizin bildiği üzere birkaç aydır başta Barolar Birliği'nin öncülüğünde ve seksen bir baronun ortak yürüttüğü diyalog çabalarıyla mesleki sorunlarımızın, özellikle genç meslektaşlarımızın, engelli meslektaşlarımızın ve e, emekli olan meslektaşlarımızın yaşadığı ekonomik sorunları dile getirmede, C M K hizmeti sunan meslektaşlarımızın C M K ücretlerinin e, artışına ilişkin taleplerimiz, yine avukatlık mesleğinin ifası sırasında hepimizin faydalandığı avukatlık asgari ücret tarifesinin güncellemesine dair taleplerimiz bugüne kadarki tüm olumlu diyalog çabalarımıza rağmen henüz bir adım dahi ilerleyememiş, olumlu bir neticeye varmamıştır. Dolayısıyla seksen bir baro başkanı ve baro olarak Barolar Birliği önderliğinde biz bu adli yılın açılışında yapacağımız basın açıklamaları ve buluşacağımız meslektaşlarımızla, halkımızla ve basın emekçileriyle artık son kez yeter demenin, adli yıl açılışları vesilesiyle buluşacağımız bu topluluklarla sorunlarımızı dile getirmenin daha yararlı olacağını düşündük. Yaşadığımız ekonomik sıkıntılar ve derinleşen meslek sorunları karşısında sergileyeceğimiz bu tutumun aynı zamanda altı yedi Haziran'da Barolar Birliği bünyesinde imzaladığımız Hatay Barosu'nun da imzacısı olduğu kararlılıkla bu süreci eylem takvimiyle sonlandıracağımıza dair taahhüdümüzün arkasında bugün itibariyle de eksiksiz ve aynı cesaretle, aynı kararlılıkla durduğumuzun bir ifadesi olması bakımından bugün huzurlarınızdayız. Ben izniniz olursa ortak metne dönüşen Barolar Birliği önderliğinde hazırlanan ve hazırlayıcıları arasında da Hatay Barosu'nun olduğu metnimizi değerli basın emekçileriyle ve siz değerli meslektaşlarımla paylaşmak istiyorum. Sizleri sıkmamak adına satır satır okumayacağım ama bir özetlemiş oluruz.
Herkes için adil bir adli yıl istiyoruz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç adli yılını yargı bağımsızlığı, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti ve avukatlık mesleğinin artık yapısal bir hale gelmiş sorunlarına dair kaygılarla karşılıyoruz. Zira adli yıl mesleğimize ve avukatlara yapılan saldırıların hız kesmeden devam ettiği, tüm yanlışlığına rağmen kurulan numaralı baroların eşitsiz şekilde desteklendiği, hak ihlallerinin, kadın cinayetlerinin, çocuk istismarının inanılmaz boyutlara ulaştığı, yoksulluğun derinleştiği bir iklimde yaşanmaktadır. altı yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihindeki Türkiye Barolar Birliği Yönetiminin, baro başkanlarının ve genel kurul delegasyonunun ortak imzasıyla yayınlanan deklarasyonda da dile getirilen kronikleşen sorunlarımızın çözümüne dair geçtiğimiz adli yıl içerisinde tek bir adım dahi atılamamıştır. Toplumda ve uluslararası alanda giderek kaybolan yargıya güveni sağlamak için somut adımlar atılması baroların ve avukatların bıkmadan, usanmadan tekrarladığı en önemli taleplerdendir. Bu yıl aramıza yaklaşık yirmi bin yeni meslektaşımız daha katıldı. Her bir meslektaşımızın varlığıyla savunmaya değer kattığını biliyoruz. Ancak yüz yetmiş bine ulaşan avukat sayısının emeğimizin kıymetinin bilinmediği bir ortam yarattığını da görüyoruz. Bugün açtığımız adli yılı kapatırken sayımız iki yüz bine ulaşmış olacaktır. Hukuk fakültesi ve avukat sayısının değil, eğitim kalitesinin ve avukatlık mesleğinin saygınlığının artacağı bir adil yıl, adli yıl istiyoruz. Avukat sayısı artarken iş alanları daraltılmakta, mesleki faaliyetlerin önüne sürekli engeller çıkarılmaktadır. Şirketi denilen yeni bir tür iş takipçiliği yöntemiyle yurttaşların hak kayıplarına sebep olucu olarak müvekkillerimizle ve hukuki uyuşmazlığın konusuyla özdeşleştirildiğimiz için sorgulanıyor, yargılanıyor, saldırıya uğruyor ve hatta eşitliği ilkesi ve adil yargılanma hakkı engellenmek istiyoruz. Görüldüğü üzere kendi politik ajandaları ekseninde derinleştiren için büyük aciliyet teşkil eden konular hakkında